Bize destek olmak için abone olup videoya yorum yapıp paylaşabilirsiniz.
Merhabalar, bugünkü aracımız 2015 model Audi A4. Aracımızın orijinal sistemine özel bir parça vasıtasıyla Apple CarPlay ve Android Auto özelliklerini kazandıran interface uygulamasını yaptık. İşlemi nasıl gerçekleştiriyoruz? Birinci olarak kurulumda ilgili torpido içerisindeki ana ünitenin arkasında ana ünite ilgili yapıda, ilgili yapının arka tarafına soket sokete bağlantıları gerçekleştirerek interface denen parçamızı ilgili yapının arka kısmına gizlemiş olduk. Konnektör yapıları bozulmuyor, birebir soket soketine takılıyor. Sistemin sesi de aracın sistemine iki türlü yansıyabiliyor. Onu da interface'imizin arayüzünden ayarlayabiliyoruz. Bu araçta kullanıcı sadece Apple CarPlay özelliğini kullanmak istediği için ya da Android Auto şu iki özelliği kullanmak istediği için aracın kendi Bluetooth altyapısına müdahale etmeden araç hem telefona bağlanıyor, CarPlay ve Android Auto ise Wi-Fi üzerinden bizim sisteme yansımış oluyor. Aracın var olan geri görüş kamera sistemi de sistemde çalışıyor. Eğer kamera yoksa araçta yine Audi'nin OEM Fit diye adlandırılan bagaj açma kapağına takılan LG kameradan da yapabiliyoruz. Sistem nasıl çalışıyor? Araca her bindiğimizde otomatik CarPlay bizi kazandırıyor. Şöyle aracı stop edelim. Araçtan ayrılalım. Kapattığımızı düşünelim aracı. Bu araçlar belli bir yaklaşık bir dakikanın üzerinde bir elektrik kontrolü sağladığı için aracın uyumasını bekleyeceğim ki otomatik açılışı nasıl olduğunu sağlıklı görebilirsiniz diye. Şu an ışıklar gitti. Sanırsam araç uyudu. Açalım. Kontağımızı açtığımız zaman aracın orijinal kendi ekranı bizi karşılıyor. Hiçbir şeye müdahale etmeden belli bir süre sonra telefon hem aracın sistemine bağlanmış oluyor Bluetooth audio üzerinden. Birazdan da CarPlay'de bizim sisteme geçmiş olacak. Bu sürede otomatik Apple CarPlay, Apple telefonumuz bağlı olduğu için CarPlay moduna geçti. Android telefonlarda da Android Auto modunda çalışmış oluyor. Şöyle joystick yapısından kontroller tamamıyla joystick yapısı üzerinden olacak. Spotify'a geçip bir müzik açarak kontrolleri gösterelim. Araç hareket halinde olduğunu düşünelim ve aracın kendi arayüzünde bir değişiklik yapacağımızı düşünelim. Direksiyon simidi üzerindeki geri tuşuna 2 saniye kadar basılı tuttuğumuz zaman aracın kendi arayüzüne geçmiş oluyor. Burada da aracın diğer kendi ayarlarını yapıyoruz. Kontak açılıp kapanmadığı için yine manuel geçiş yapacağız. Bizim arayüze de geçmiş olduk. Buradan Apple CarPlay falan kullanmış olacağız. CarPlay arayüzü. Çıkış yaptık. Bizim interface'in arayüzü. Interface arayüzünde biraz önce videonun başında bahsettiğim gibi kullanıcı sadece CarPlay ve Android Auto kullanacaksa aracın kendi Bluetooth altyapısına kesinlikle ödün vermiyoruz. Kullanıcı hem aracın Bluetooth altyapısına bağlanıyor, Apple CarPlay ve Android Auto'da Wi-Fi üzerinden aracın sistemine geçmiş oluyor. Eğer ekran yansıtma ve USB'den video izleme özelliklerini de kullanıcı kullanacaksa o zaman aracın kendi sistemindeki Bluetooth altyapısını bağlatmıyoruz. Menüdeki şöyle kendi arayüzüne geçelim. Medya seçimini AUX yapısında bırakarak sistemle AUX üzerinden de çalıştırabiliyoruz. Ama bu araçta Bluetooth audio üzerinden sistemi çalıştırmış olduk. Tekrar geçiş yapalım bizim arayüze.
CarPlay arayüzü. Navigasyon. Bu şekilde kullanıcı CarPlay'i kullanmış olacak. Geri görüş kamerasını da gösterelim. Aracın geri görüş kamerası kendi park sensörler sistemi de çalışmış oldu. Eğer araçta kamera sistemi yoksa da dediğimiz gibi kamera sistemi de gerçekleştirebiliyoruz. Araca montajını yapabiliyoruz. Birebir OEM fit görünümde olan. Aracımız 2015 model Audi A4 mib2 sistemli ana üniteye Apple CarPlay sistemini sorunsuz bir şekilde entegre etmiş olduk.
Bize destek olmak için abone olup videoya yorum yapıp paylaşabilirsiniz.